Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mobilde People Playground nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ilk önce Google'ı açıyorsunuz. Happy Mod yazıyorsunuz. İlk siteye tıklıyorsunuz. Arkadaşlar %100 güvenli, sıkıntı yok yani. Sonra buradan indirmeye basıyorsunuz. Sonra buradan indiriyorsunuz. Yani buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra üstte, hatta yok, göstermek için ben tekrar indireceğim. Sonra arkadaşlar indiğinde buraya tıklıyorsunuz. Ben de güncelle yazıyor. Sizde güncelle yazmayacaktır. Sizde indir yazacaktır. Onu indireceğiniz. Ben şunu silebilirim. Ya silmeyin arkadaşlar. Şurada güncelle yerine indir yazacak. Ben de zaten inik olduğu için güncelle yazıyor. Şimdi arkadaşlar ben bir Happy Mod'u açayım hemen. Şimdi arkadaşlar Happy Mod'a geldik. Buraya şey yazıyorsunuz. People Playground ve <clears throat> bunlar değil. Şu yuvarlak için aldığımı indiriyorsunuz. Pixel Playground. <clears throat> Sonra kura basıyorsunuz. Pardon, kur değil, indirmeye basıyorsunuz. Sonra inince kur diye bir tuş gelecek. Buna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada indir yazacak. Siz bunda indire tıklayın. Şimdi ben de bu oyun inik olduğu için bu oyunu açıyorum. Evet arkadaşlar, oyun böyle işte. Oyunu biliyorsunuz zaten. Videosunu çektim ben. Açılsın. Arkadaşlar Happy Mod inikse direkt Pixel Playground'ı indirebilirsiniz zaten. Değilse benim yaptıklarımı yaparak yükleyebilirsiniz. Şimdi mesela ya oyun böyle işte. İndirmesi kolay, çok zor değil. Hoppa. What? Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda Roblox gelecek. Bu arada yani böyle oyun böyle işte. Made in People Playground, sadece mobil hali. Bir de ben hala şu kameraya alışamadım ya. Yani biraz daha alıştım ama tam değil. Son kez bomba patlatıp videoyu bitireyim. Tam şu ortalarında patlatacağım. Ama ben bombayı nasıl sokayım ortaya? Şuradan sokarım belki.
Allah. Hop. Patla. Aha. Hadi arkadaşlar, hoşçakalın. Oyun gitti. <laughs> Abo, vallahi oyun gitti. Aha, geldi, tamam. Hadi arkadaşlar, hoşçakalın o zaman. Tabii güvenmiyorsanız karışmam. İsterseniz indirin. Hadi bay bay.